Evet, dalga ve akıntıların oluşturduğu şekillere bakıyoruz. Şimdi dalgaların en önemli oluşum sebebi rüzgardır. Öncelikle buradan başlayalım. Rüzgarlar yerel, bölgesel ya da küresel olarak gördüğümüz sürekli rüzgarlar şeklinde olabilir. Tabii ki sürekli rüzgarlar, yani o büyük rüzgar sistemleri çok büyük akıntılara ve dalgalara yol açar. Ama çevremizde gördüğümüz daha küçük boyutta dalga ve akıntı oluşturan rüzgarlar da var. Yani çok küçük dalga ve akıntılardan çok büyük dev dalga ve akıntılara varana kadar bunlar farklı boyutlarda dalga ve akıntıların oluşum sebebi olabiliyor. Akıntıların bunun yanı sıra gel-git gibi bir oluşum sebebi daha var. Seviye farkı gibi ya da beslenme farkı gibi bir oluşum sebebi daha var. Mesela Karadeniz'den Akdeniz'e doğru olan üst akıntının sebebi seviye farkıdır ya da beslenme farkıdır. Yine yoğunluk farkı gibi bir sebep de var. Örneğin Akdeniz'den Karadeniz'e doğru bir alt akıntı vardır. Boğazlarda alttan geçer bu ve bu Akdeniz'in daha tuzlu, Karadeniz'in az tuzlu olmasıyla ilişkilidir. Bütün dünyada da böyledir. Örneğin okyanusun bir tarafında sular kabarırken diğer tarafında alçalır ve orada bir akıntı oluşur. Dolayısıyla işte bu hareket eden sular, yani okyanuslarda, denizlerde, hatta göllerde hareket eden sular bir takım şekilleri de oluşturur. Özellikle kıyılarda biz bu şekilleri görüyoruz. Peki hangi şekillerdir bunlar? Tabii bu dalgalar ve akıntılar beraberlerinde kum taşıyor ve bu kum bir takım şekillerin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Bu birincisi. İkincisi, bir de dalgaların aşındırıcı etkisiyle kıyılarda ortaya çıkan şekiller var. Önce bu aşınma ile ortaya çıkanlardan başlayalım. Yani dalga aşınım şekillerinden başlayalım. Şimdi birçok dalga aşınım şekli burada açıklanabilir, söylenebilir ama bir tanesini burada önemi açısından bir tanesini alalım. Bunun adı falezdir ya da diğer ismiyle yalıyar. Şimdi falez ya da yalıyar kıyılardaki dikliklerin alt kısmının, şurası deniz olsun, alt kısmının oyulmasıyla ortaya çıkar. Şimdi alt kısmı oyulur, bir süre öyle kalır. Birinci aşamada bu böyle olur. İkinci aşamada ise şöyle bir durum oluşur. Deniz biraz geriye gitmiş.
Daha doğrusu deniz yerinde duruyor aslında ama arada deniz yani kıyıyla o diklik arasında bir düzlük oluşmuş. Biz buna abisal düzlük diyoruz. Abisal düzlük diyoruz. İşte bu düzlüğün hemen gerisinde ise falez dediğimiz şekil oluşur. Yani bir diklik. Aslında kıyıya sıfır olan kayalıklara da genelde halk arasında falez deniyor. Ama aslında bilimsel olarak tam oluşum bunu ifade eden şekil burada ikinci şekildir. Yani falezle deniz arasında küçük bir kıyı düzlüğü olması gerekiyor normalde. Ama dediğim gibi Antalya'da, Zonguldak'ta, Türkiye'nin değişik yerlerinde özellikle dağların kıyıya paralel uzandığı ve dağların yüksek olduğu yerlerde oldukça fazla falezler var. Yaygın bir şekilde bulunuyorlar ve bunlar kıyıya sıfır olarak bulunuyorlar. Aslında buradaki oluşuma tam olarak denk gelmiyor ama kısacası kıyılardaki yüksek dikliklere biz falez diyoruz. Bu Doğu Karadeniz'de, Batı Karadeniz'de ve Antalya çevresinde oldukça fazladır. Marmara'da azdır mesela. Ege'de görülmez, Orta Karadeniz'de görülmez. Neden görülmez? O kıyılar alçaktır çünkü. Bu yüzden görülmüyor. Evet, devam ediyoruz. Şimdi birikim şekillerine geçelim. Dalga birikim şekilleri. Tabii ki dalgalar içerisindeki kumu ne yapıyor? Biriktiriyor. Ve bu biriktirmesinin sonunda bir takım şekiller de ortaya çıkıyor. Nasıl şekillerdir bunlar? Şimdi şöyle bir şema üzerinde, şekil üzerinde belirtelim biz bunu. Şimdi şeklimizi şöyle yapalım. Bir kara ve bir deniz yapacağız. Bir tarafta kara olacak. Bir tarafta da bir deniz olacak. Şurada bir ada yapalım. Evet, şöyle. Şurada bir koy yapalım. Evet, şöyle bir şekil. Şimdi burada eğer dalgalar kumu açıklara doğru biriktirirse buna kıyı oku diyoruz. Kıyı oku. Yani kum bir ok gibi karadan denizin içine doğru birikiyor. Buna kıyı oku diyoruz. Eğer dalga burada içindeki kumu kıyıya paralel bir şekilde biriktirirse buna da kıyı seti diyoruz. Bakın kıyı okuyla kıyı seti arasında bir fark yok, kum yığını. Ama biri ok şeklinde karadan açığa doğru gidiyor. Biri ise kıyıya paralel olarak diziliyor. Şimdi kıyı seti ya da kıyı oku bazen öyle oluyor ki bir koyun ağzını kapatıyor. Mesela kıyı oku şuradan gelişirse, hatta bazen bu taraftan da gelişir şöyle. Her iki taraftan gelişir ve bir süre sonra bu koy olan, yani eskiden koy olan bu kısmı kapatır.
Burada bir set oluşur. Şöyle bir set oluşur. Ve bu setin içerisinde arkasında kalan yer ise lagün olur. Lagün. Diğer adına deniz kulağı ya da kıyı set gölü. Terkos yani durusu, küçük çekmece, büyük çekmece işte böyle oluşmuş. Eskiden denizin bir bölümü koy ya da körfez durumunda ama sonra bu koy ya da körfezin ağız kısmı dalgaların getirdiği kumla kapatılmış ve arkasında bir göl oluşmuş. İsmine de lagün gölü demişiz ya da kıyı set gölü demişiz. İşte bu da dalgaların biriktirmesiyle ortaya çıkan bir şekil. Bir başka şey, burada bir ada var. Şu denizin içerisinde görüyoruz. Peki şimdi karadan adaya doğru bir kıyı oku gelişse ve zamanla bu kıyı oku bu adayı karaya bağlasa ne olur? Burada bir bağlama seti olmuş olur. Tıpkı lagünün önünde olduğu gibi bir set, yani bir bağlama seti karayı adaya bağlar ya da adayı karaya bağlar. Şimdi biz burada ne görüyoruz? Eskiden ada olan bir yerin artık bir yarımadaya dönüştüğünü görüyoruz. İşte bu bir tombolodur ya da diğer adıyla bağlama setidir. Türkiye'de Kapıdağ Yarımadası, Marmara Denizi'nin güneyinde Balıkesir'de Kapıdağ Yarımadası böyle oluşmuştur. Sinop İnceburun böyle oluşmuştur. Yani eskiden ada olan bir yer orada bağlama setiyle, yani bir kum yığınıyla karayla bağlantı kurmuştur diyoruz. Evet, işte dalga ve akıntıların oluşturduğu şekiller böyle. Son olarak şunu söyleyelim. Denizin çok derin olduğu yerlerde dalga birikim şekilleri pek görülmez. Çünkü derinlikte o kumun birikimi ve orayı doldurması zordur. Ama dağların kıyıya dik uzandığı ve kıyının alçak olduğu yerlerde dalga birikim şekilleri de diğer yerlere göre daha fazladır. Mesela Türkiye'de Marmara ve Ege kıyılarında dalga birikim şekilleri bu mantığa göre daha fazla olur.